İçin bir de insan sosyalleşiyor bir de burada. Yani evde kalmış bütün her şeyimizi değerlendirmiş olduk. Katkısı da çok oldu.
Bize verdiği bu imkan için çok teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza. Ev hanımlarına çok büyük bir imkan sağladı. Böyle bir aile ortamında olmaktan da çok mutluyum. Bizim için çok faydalı şeyler bunlar. Ve bunları böyle yaptığımız şeylerden çok gurur duyuyoruz yani bir ev hanımı olarak. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Bize ne sanki bir öğretmen hoca ilişkisi değil de böyle bir abla kardeş, bir arkadaş ortamı sağladı bize. Çok teşekkür ediyorum bu konuda da hocamıza ve belediyemize.
Belediyenin bizlere sunduğu bu tür kurslar ev hanımları için gerçekten çok olumlu.
Başta bu sefer şuradan başlayacağız. Yani buraya almışım. Aynen.
Ben daha bir değil.
Birdesiniz değil mi? Tamam. Siz bunu atın, ben size göstereyim.
Hocam burada
Hocam burada resim ya buralar evet. Hocamız da olan yerler için.
Anladım.
Orada kaldı.
Ablam şu.
Sergiye çıkaracağız da. Valla çok iyi bir imkan. Gerçekten evde boş boş oturuyorduk. Şu anda hem malzemelerimizi verdi, hem onlardan gelen bütün katkılar var. Beraber, arkadaşlarla beraber katılıyoruz. Çok hoş, iyi bir imkan. Bayağı faydalandık.
Ortamımız çok güzel. Yerimiz çok güzel. Bayanlara 3 boyutlu resim dersi veriyorum.
Tutam tutam alıyorsun. Tutamlarını düz.
Çok güzel meslekler öğrendik. Kendimize güvenimiz çok fazla arttı. Ona çok çok teşekkür ederiz. Başka diyecek bir şeyimiz yok. Ev hanımlarına büyük destek oldular. Çok teşekkür ederiz belediye başkanımıza.
Toplamda 102 tane tuşumuz var. 102 tuşumuzu 4 kısımda inceliyoruz. Fonksiyon tuşları da.
Bilmiyordum. Burada öğrendim. Şimdi çok güzel de yani kullanabiliyorum. Evime internet de aldım. Çok memnunum yani yaşa bakmıyor bu. Bütün ev hanımlarının gelmesini tavsiye ederim.
Şu an 7. desen dokuyor. Bir de şu yanlarını de şu içi temizlenmesi gerekiyor. Temizliyoruz, onu temizliyoruz da alüminyum içi tozlanmış. Mesela 10 günde bir direkt burada.
Yani benim için çok iyi oldu yani. Hem para konusunda falan elime baya hani hiç kazanç geçmiyorken burada baya bir geçti.
Başta halı dokumayı öğrendik. Maddi ve manevi destek öğrendik. Ailemize, çocuklarımıza, okul giden çocuklara, eşlerimize. Allah başkandan razı olsun böyle bir ortam sağladığı için. Mesela evde oturan bayanlara, genç kızlara maddi ve manevi destek olduğu için başkandan teşekkür ederiz.
Yani en azından çeyiz almak isteyen öğrencilerimiz çeyizini alıyor. Evli bayanlar çocuklarının eksiklerini gideriyor. O şekilde evde ev bir katkıları oluyor.